Hocam, eğer müsaitseniz biraz odama gelebilir misiniz?
Selamünaleyküm Polat.
Aleykümselam hocam. Buyurun, ayakta kalmayalım.
Umarım önemli bir şey vardır. İşimi gücümü bırakıp geldim buraya.
Hocam, artık sıkıldım. Ailem, eşim, dostum, herkes beni ölü zannediyor. Bıktım artık aksaçlı olmaktan. Aksaçlı olmak istemiyorum.
O zaman sen de saçlarını siyah boyat Polat.
Az siktir ya. Ben bunu daha önce niye düşünemedim? Teşekkür ederim hocam.
Ne demek?
Hemen gidip saçlarımı siyah boyatmalıyım.
Benim bildiğim bir kuaför var, gel.
Teşekkür ederim hocam. Buyurun.
Hadi hayırlı olsun. Bana göre değil.
Ben saçlarımı boyatacağım.
Tabii buyurun, sizi şöyle alalım. Polat abi saatler olsun.
Teşekkür ederim. Erhan.
Oo aga sen ölmedin mi be ya?
Saçmalamayı kes. Ne var sende?
Aga ne olsun bira var. İçeriz. Ha siktir lan amcık. İşte.
Baba.
Kimsin lan sen?
Oğlum ben, Polat.
Bu zamanlarda da herkes Polat oluyor zaten.
Baba kendine gel.
Kapıyı kapat. Otur bakalım evlat, anlat derdini.
Baba ben ölmedim. Hiç şaşırmadınız mı? Yaşıyorum.
Zaten hiç ölmüyorsun ki.
Annem, Elif neredeler?
Ayşe teyzemlere gittiler.
Benim onların yanına gitmem gerek.
Pişti oynayacaklarmış.
Kimsin? Maskeni çıkar. Memati.
Usta.
Memati sen, sen ölmemişsin.
Çarşı izne yolladılar usta.
Memati ne yapıyorsun sen?
Ben ne yaptığımı biliyorum. Niye ben usta? Niye ben? Sen kaç kere vuruldun ölmedin. Öldüysen de dirildin. Biz kırk yılın başı bir Armandalı oynayalım dedik. O zaman öldük usta.
Memati, biraz sakinleş.
Para kime de ben attı? Hey!
Abdülhey, sen de mi yaşıyorsun?
Bak usta, bu ibne bile ölmemiş.
Konuşma lan yavşak.
Düzgün konuş abinle, sıktırtma kafana.
Memati, kendine gel. Bırak silahını.
Ben ne yaptığımı biliyorum usta. Burada asıl ölmesi gereken biri varsa o da sensin.
Hayır. Hayır Memati. Hayır. Sen kimsin? Maskeni çıkar.